Ben İslam'a göre kapandım. Cilbap giydim, yani çarşaf giydim. Çarşafın Arapça ismi cilbaptır. İslam'da çarşaf giymek farz değildir ama bol ve uzun olma şartı vardır tesettürde. Tesettürümü giyindim. İlk gece babamdan dayak yedim. Bu kıyafet olmaz dedi. Tayyör giy, etek giy dedi. Hayır dedim baba, ben bol ve uzun giyeceğim. Çünkü İslam bizden böyle kıyafet istiyor. Neyse uzatmayalım. Şimdi ben kapandım. İlk sokağa çıktığım günü anlatıyorum. Komşumuz bir kadın gördü. Bilmem ne derneğinin mensubu. Dinsiz. Ama çağa uygun olarak psikolojik savaş kurallarıyla savaşıyor benimle kadın. Ne dedi bana biliyor musunuz? Dedi ki beni görür görmez, aa Emine Hanım kel mi oldun dedi. Allah Allah, ben şok geçirdim. Ben niye kel olmuşum? Hayır kel olmadım dedim. Hayır kel değilim. O zaman dedi neden böyle kapandın dedi. Arkadaşlar o benim neden kapandığımı anlamamış mıydı? Anladı. Ama benim bir kaynım var. Anladı yenge anladı ama domuzundan söylemiyor demişti. Çok hoşuma gitmişti benim de. Kendisi Antalyalı olduğu için. Anladığı halde. Sonra otobüse bindim. Benim yaşım daha gencecik sayılırım. Gencim. O altmış yetmiş yaşındaki saçları dökülmüş kel olan adam, bu arada kellerden özür diliyorum yani. Kel, başı kel adam bana teyze diye hitap etti. Şaştım kaldım. Aa dedim, bu bana niye teyze diyor ki acaba? Sonra öğrendim cevabını. Yeni döndüğümde her akşam bir kitap okurdum. Gözüm açılmaya başladı. Hangi konuya karşı? Çağ bizden ne istiyor, neyi çözmemiz lazım? En başta psikolojik savaş kurallarına göre bizimle nasıl dans ettiklerini çözmemiz lazım. Öyle ustaca gençlerimizi yoldan çıkarıyorlar ki gencimiz de anlamıyor. Aa diyor, bana hiç kimse dinden çık demedi diyor. Kim size dinden çıkın diye bas, baskı yaptı diyor. Bir baskı var mı bize diyor. Gerçekten bir baskı yok. Çünkü psikolojik savaş kurallarıyla hallediliyor her şey. Dehşet bir şey. Aradan kısa bir zaman geçti. Bir gün Fatih Camisi'nin önünde gidiyorum. Bak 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 bak. Bak tuzağa bak tuzağa. Uzun boylu bir adam, kısa boylu bir çocuk. Çocuk çırak, adama anlaşıl, anlaşılıyor konuşmalardan. Diyor ki çocuğa, aslanım bak diyor. Tezgahına genç bir kız gelirse başı kapalı, ona teyze ya da yenge diyeceksin diyor.
Usta, usta, usta diyor, yanlış söyledin diyor. Bu arada kolum fazla kaldıramıyorum, kusura bakmayın, hani tuhaf bir şey oluyor. Çünkü bir feci ağrılar var. Usta diyor, e, yanlış söyledin diyor. Yaşlı gelirse teyze diyeceğim, gence abla diyeceğim diyor. Sus diyor. Teyze dersen, yenge dersen demek ki bu başörtü beni yaşlı gösteriyormuş der. Hemen başını açar diyor. Oyunu görüyor musunuz? İşte çağ bizden bu oyunları yutmamamızı istiyor. Çok önemli. Öyle bir aşağılık duruma sürüklüyorlar. Öğrenciyi ayrı azarlıyor, öğretmeni ayrı dindarsa, yolcusunu ayrı, hancısını ayrı, yani acayip planlar, projeler. Eğer senariste di- televizyon dizisi programı yapıyorsa, bakın televizyonda şey kanaldan kanala geziyorum. Gördüğüm üç sahneyi her yerde anlattım, size de anlatayım. Benim ilgimi çekti. Bir tanesinde diyor ki, ay sevgilim elini verir misin diyor, seninle el ele gezmek istiyorum. Olmaz, babam müteassıptır diyor. Müteassıp ismini bize İslam düşmanları taktı, unutmayalım. Müslüman müteassıp olmaz. Müteassıp taassup ehli demektir. Affedersiniz, taassup ehli de körü körüne inanan demektir. Bize bizim haberimiz olmadan, çaktırmadan amiyane deyimle hakaret ediyorlar yani. Olmaz diyor, babam müteassıptır, görürse ikimizi de öldürür diyor. O da diyor ki, erkek, bakın senarist nasıl çalışıyor? Ay inanmıyorum diyor. Senin gibi çağdaş bir genç kız gerici olamaz diyor. Ta eski kokuşmuş kanunlara göre hareket edemez diyor senin gibi bir genç kız. Kız, binlerce genç kız bunu izlerken ne diyecek? Hmm, ben sevgilimle el ele tutuşmazsam eğer demek ki ben gerici olacağım. Der mi demez mi arkadaşlar? Cahil çünkü çocuklarımızın çoğu. Der mi demez mi? Der. Çünkü bir ölçüsü, bir kıstası yok elinde. Yine bir e, kanaldan kanala geçerken, daha doğrusu ben arkadaşın evindeydim Belçika'da. Bir telefon geldi. Çabuk acele Show T V'yi aç dediler. Açtım. Moda yarışması. Moda yarışmasının o orta yerde e, program sunuculuğu yapan mı diyeyim, ne diyeceğimi bilemedim. O diyor ki karşısındaki yarışmaya katılan, moda yarışmasına katılan kıza, ay diyor, süper mini etek giymişsin diyor. Bacakların da çok güzel. Tabii bacakların güzel diye giyiyorsun. Çarpık bacaklar uzun giyerler değil mi? Onlar süper mini giyemezler diyor. Şimdi bu ne demek? Binlerce, milyonlarca uzun etek giyen kızlarımız Komplekse sokuluyor ve dolaylı yoldan hakaret ediliyor bu kızlarımıza ve biraz mini etek giymeyip biraz uzun giyenlere de hmm, demek ki benim mini etek giymem gerekir dedirtiyor. Yine başka bir sahneyi söylüyorum şimdi, bakın. Kız diyor ki, anne ben nişanı atamam diyor çünkü ondan hamileyim diyor. Kadın aa yaptı böyle. Aa deyince arkasından ne gelmesi lazım? Sen bizim aile saadetimizi hiç düşünmedin mi? Yazıklar olsun sana filan demesi lazım değil mi? Öyle değil midir? Yani hayret etmez mi anne, üzüntü yaşamaz mı kızı hamile ise? Hayır, bu mezhebi geniş anne hiç üzülmüyor. Aa yaptı. Şimdi o çocuğa biz nasıl bakacağız? Arkadaşlar, konu çocuğa bakmak mı? Kızın nikahsız olarak peydah ettiği çocuk mu? Ve zavallı çocuğu da bir de piç denilecek. Ben bunu kabul etmiyorum ya. Ne münasebet ya. Denmesin çocuğa, böyle hakaret edilmesin ya. O en masum çocuk, kendi çocuklarımızdan daha saygılı olmalıyız o çocuğa. Kendi çocuklarımıza da saygılı olmalıyız ama onlara da çok saygılı olmalıyız. Dehşet etkileyici bir şey, bir durum yani. Ne yapıyorlar? Psikolojik savaş kurallarını çağa uygun götürüyorlar. Bizim her yerde çok uyanık olmamız lazım ve donanımlı olmamız lazım. Herkesi susturacak seviyeye gelmemiz lazım. Ama bunun için en az haftada bir iki kitap bitirmemiz lazım. Kitap okumayan hiç kimseyi susturamaz. Öyle insanlar var ki Avrupa'da da, bakın bir hocama gidecektim, çiçekçiden çiçek alayım dedim. Hollanda'da yaşadım bu olayı. Ee, Hollanda'da arkadaş Hollandaca biliyor, ben bilmiyorum tabii. Çiçekçiye girdim, akşam namazı saati. Şimdi vitrinde çiçeklere bakıyorum. Arkada bir kızla bir erkek tezgahtarlık yapanlar. Ben vitrinden onları görüyorum. Erkek diyor ki kadına, beni gösteriyor. Manyak diyor, kafada var bunun diyor. Neyse ben çiçeklere bakmaya devam ettim. Çiçeği aldım. Paketi yaparken yanımdaki arkadaşa dedim ki sorar mısın beyefendinin bana söylemek istediği bir şey var mı dedim. Arkadaş da söyledi. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Var dedi, bu kıyafete karşıyım dedi. Neden böyle kapanıyor? Ben ona İslam'daki tesettürü bir anlattım arkadaşlar. Çocuk oturduğu sandalye, azıcık size de ipucu vereyim, şöyle dedim. Sen sabah kalkıp iş yerine giderken Göğüsleri açık kadınlar görmesen, süper mini etek bacaklar görmesen, göbekler görmesen, akşam eve gittiğinde karın sana süper mini etek giyse, degajesi açık bir kıyafet giyse, o kadın sana dünya güzeli gelir mi gelmez mi dedim. My God yaptı adam, bir kalktı sandalyeden. İslam'da en sevmediğim bir konunun bu kadar güzel açıklaması varsa ben bu dini araştıracağım dedi adam. Ama nasıl bağırıyor? Kendini kaybetti adam. Çünkü çok aşırı nefret ediyormuş İslam tesettüründen. Halbuki onlar bilmiyor, Hristiyanlığın da aslında tesettürü var. Ee, Meryem Ana'nın bütün resimlerinde başörtü vardır. Son zamanlarda Meryem Ana'yı da baş açık yapmaya başladılar. O da ayrı bir mesele. Ee, diyeceksiniz ki ya hocam Meryem Ana'ya da burnunu sokma yani sana ne, nasıl yaptıkları, ben burnumu sokarım ama burnum işe yaramaz, o var yani. Fakat en azından bilinçli olurum, yani bilinçli bakarım olaylara, bu karım olur. Kardeşler, bir önemli mesele de biz kabulleniriz, bazı meseleleri çocuklarımız kabullenemez. O hem çocuklarımız hemen pes eder. Çocuklarımıza imanla beraber bilgi vermenin çok e, üzerinde durmamız lazım. Benim bir torunum var. Ee, otobüse binmişler. Otobüste bir köpek varmış. Köpek hav hav diye havlamış torunuma. Hemen sahibi, e, köpeğim demiş, e, tesettürden nefret eder de demiş. Torunum hemen yapıştırmış, evet demiş. Köpekler tesettürü hiç sevmezler demiş. Kondurmuş yani. Çünkü o kadın o köpeğe tesettürlü kıyafetten nefret edici çalışmalar yapmış üzerinde. Belli yapmasa hayvan tabii halde kabul edecek. Çünkü her yerde tesettürlü görüyor. Yani saldırmayacak yani. Bu, onun için tekrar ediyorum aynı kelime. Belki tam fark etmemişsinizdir, etmeyen vardır ne dediğimi. İman aşılarken bilinci de güçlü aşılamak zorundayız. Bilinçli olmak çok önemli. En basitinden postaneye gittim arkadaşlar. Kadın bana bir baktı. Baktı ki ben bilinçli kapalıyım. Bir anahtar bilgi veriyorum size. Dikkat. İslam düşmanlarının şiarıdır. Derler ki ele aldığın insandan ya di, insanın ya dinini boz ya moralini boz. Bir de siz söyler misiniz bu cümle çok önemlidir. Ben tekrar edeyim sonra siz tekrar edin. İslam düşmanlarının şiarıdır. Karşındaki kişinin ya dinini boz, dini inancını boz, ya moralini boz. Şu kadar deseniz yeter. Ya dinini boz ya moralini boz.
Çok güzel. Ya dinini boz ya moralini. Şimdi postaneye gittim, kadın bana para verecek. Bin lira ama bin lira o zaman sıfır kalkmadığı için şu kadar banknot yapıyor. Saydı saydı bana ver, verirken şöyle dedi. Emine Hanım, siz bu parayı saymayı beceremezsiniz. Şuradan birilerine verin sayın da benden teslim alın parayı. Şimdi bu sen beceremezsin demek bana hakaret değil mi? Ben başa açık bir hanım olsaydım bana onu söyleyebilecek miydi? Hayır, söyleyemeyecekti değil mi? Ne, nasıl bir çalışma? Bu kadın nasıl bir çalışma yapıyor? İsmi ne bu çalışma türünün? Bravo, tebrik ediyorum sizi. Psikolojik, psikolojik savaş kurallarına göre çalışıyor. İkinci anahtarı veriyorum size. İstediklerini söyleyenler istemediklerini duyarlar. Söyler misiniz? Üçüncü anahtar veriyorum. Belki de son anahtar. Yani çocuk eğitimine başlarsak anahtarlar artacak. Üçüncü anahtar, sözlü savaşa karşı sözle savaş, silahlı savaşa karşı silahla savaş. Yani seninle sözlü savaşmışsa ona şiddet uygulayamazsın, ona silah çekemezsin. O sözlü konuşuyor çünkü. Çok güzel bir ölçüdür bu. Şimdi kadın bana Emine Hanım siz saymayı beceremezsiniz deyince gözlerimi diktim kadının gözlerine. Adeta gözlerimden kurşun sıktım kadının gözlerine. Dedim hanımefendi biliyor musunuz benim bir özelliğim var dedim. Şöyle bir şok halinde baktı bana. Ben sizi para diye sayarım dedim. Psikolojik savaş, psikolojik, psikolojik savaş kurallarında bir insan para gibi sayılmaz. Normalde para gibi sayılmaz. Bir anlamı yok normal hayatta bu kelimenin bir anlamı yok. Ama psikolojik savaş kurallarında anlamlıdır arkadaşlar. Bazı konular psikolojik savaş kurallarında anlamlıdır. İsterseniz bir meseleyi daha anlatayım. Ee, çünkü bunlar, bu tür konular yaşanmışlığımızla örnek gösterirsek daha güzel anlatılıyor. Psikolo- Bu çağ bizden bunları anlamamızı, ona göre okumamızı, size onun için bugün Fatma'yı da anlatacağım. Ona göre gayret etmemizi istiyor. Kardeşler, mutlaka iki üç saatimizi dini bilgilere ayırmak zorundayız her gün.
Ay benim içimden gelmiyor, ben okuyamam. İçimden gelmiyor, namaz kılamam. İçinden gelse Firavun da namaz kılardı, doğru mu arkadaşlar? İçinden gelince herkes namaz kılar, İçinden gelmeyince sadece mümin namaz kılar. Emir diye kılar, İçinden gelmez ama bu Allah'ın emri diye kılar. Bu çok önemlidir. Şimdi televizyona yeni çıktım. İlk çıkan kapalı kadın ben olduğum için Türkiye'de çok ses yaptı. Ama İslam düşmanları çok uyanık yol buldular. Benden mutlaka bahsetmeleri gerekiyor. Çünkü televizyonda çok ses getiren olaya hiç dokunmazsa köşe yazarları olmaz. Ne yaptılar biliyor musunuz? Dinimden bahsetmemek için tenimden bahsettiler. Cildimden bahsettiler. Olacak iş mi? yirmi beş otuz sene önceden bahsediyorum. Niye? Yani bahsetmemiş olmamışsın. Hani bak biz gördük yani, görmedik değil. Neden fikrimden, dinimden, benim anlattıklarımdan bahsetmiyor? Çok ustaca geçiriyor. Süper, süper bir manavra kabiliyetlerine sahip İslam düşmanları. İslami kesimde bu yok. Biz anlamıyoruz onların anladıklarını ama anlamamız gerekir. Biz, biz, biz de onlar kadar uyanık olmamız gerekir bu konuda. Sırtımda ağrı vardı, çok şiddetliydi. Gitmedik doktor bırakmamıştım. Dediler ki Levent'te bir doktor var. Çok iyi bir doktor, senin sırt ağrını giderir. Oraya gittim. Daha doktorun yazıhanesine girmeden sokakta benimle dalga geçmeye başladılar. O bizim çağdaş dediğimiz, o medeni dediğimiz insanlar. Şimdi kendisi bu mağazada öbür mağazaya sesleniyor. Ee, şey, e, Yorgo. O hadi Yor, Yorgo çıkmadı ama biliyor musunuz? Öbürü Fatih. İsmi de Fatih. Lafa bak. Çık çık. Uzaydan uzaylılar geldi, uzaylılar geldi. Koş koş. Merih'ten gelen var, Merih'ten gelen var. Böyle dalga geçtiler benimle. O, toplandılar başıma. Ben de böyle çaktırmadan, onlara hiçbir şey söylemeden seyrediyorum. Bakalım dedim. Ne kadar saçmalayacaklar, benimle ne kadar dalga geçecekler. Şimdi soruyorlar. Sen Türkçe biliyor musun? Sen Türkçe bağırıyor. İnsanca konuşmayı bilir misin sen? Sonra durdum, durdum, dedim ki, bizim uzaktan medeni gördüğümüz insanlar siz miydiniz? Gerçekten yazıklar olsun dedim. İnsan insanlıktan utanıyor size bakınca dedim. Neyse içeri girdim. Kimi özür diledi, kimi dilemedi falan girdim ben. Girdim ki U tipi bir koltuk, Kürk manto giymiş. Bir mantodan otomobil alınır, o kadar pahalı. Ben de mesleğim modelistik olduğum, olduğu için o zamanlar tanırdım kumaşları. Ee, o tipi, orada üç kadın oturuyor. Tam koltuğun baş tarafında elinde siyah beyaz, şöyle gözlerinin kapandığı köpek var. Bir kadın oturuyor. Şimdi ben içeri girer girmez merhabalar dedim. Üç kadın, kuaförden yeni çıkmış üç kadın beni görür görmez, aa Emine Hanım merhaba falan gülerek. Neden gülüyor? Çünkü mümin, Müslüman. Eğer mümin olmasaydı, İslam düşmanı olsaydı bana asla gülümsemezlerdi. Elinde köpeği olan kadın şöyle bir bakış fırlattı bana. Dedim bu bana çatacak. Dur bakalım nasıl çatacak. Ben hemen aldım, kitabımı okumaya başladım. Kitaba da çok önem veririm. Beş dakikam niye boşa geçsin dedim yani. Okuyayım dedim. Tam ben okuyordum. Emine Hanım dedi, size bir şey söyleyeceğim dedi. Söyleyeceğim ama kırılmayın dedi. Yo rica ederim, niye kırılayım? Kırılmak için seviyor olmak lazım. Halbuki ben sizi tanımıyorum dedim. Tanımıyorum bile. Niye kırılırım? Nasıl kırılabilirim ki sizin sözünüze dedim. En fazla ol, olsa olsa hakaret ederseniz kızabilirim dedim. Onu da gereğini yaparız. Üzülmeyin hanımefendi, siz buyurun söylemek istediğinizi söyleyin dedim gülüm gülümseyerek. Dedi, televizyonda siz dedi ne kadar genç gösteriyorsunuz dedi. Kaç sene öncesine ait bir bilgi bu. yirmi beş otuz yıl öncesinden bahsediyorum. Fakat dedi yakından bakınca siz ne kadar yaşlısınız dedi. Tabii ki olur hanımefendi dedim. Siz de bir zamanlar gençtiniz. Ay, ömür bize sormuyor. Hiç kimse on sekiz yaşında kalmıyor. Ömürler gelip geçiyor. Önemli olan ahiretimizi kazanalım. Boş verin, bu dünyada öyle de böyle de geçer. Ama ahiret çok önemlidir falan diye güzelce bir konuşma yaptım. Bayağı da gü- güzel oldu yani. Arka taraftan böyle yapıyorlar bana. Arkayı görse bayılacak krizden. Kriz geçirecek yani. Kıskançlığından. Arka tarafı görmüyor. Neyse ben tekrar okumaya başladım. Durdu durdu duramadı. Size ne demiştim? Ya dinini boz ya ha, dinimi bozamayacağımı, o kuş beyniyle dinimi bozamayacağını çoktan biliyor o. Ama moralimi bozma peşinde. Emine Hanımcığım dedi, size bir şey söyleyeceğim dedi, lütfen kırılmayın ama dedi. Buyurun buyurun dedim. Lütfen kırılmayın ama siz televizyonda dedi ne kadar güzel görünüyorsunuz dedi. Ama dedi yakından bakınca aman tanrım siz ne kadar çirkinsiniz böyle dedi.
Ben de hanımefendi dedim, ne yaparsınız artık? Eskiden kuzuydum, yutuyordum ama şimdi kurt oldum, yutar mıyım onun lafını? Aa hanımefendi ne yaparsınız? Televizyon aleti öyle bir alet ki hanımefendi, siz bile çıksanız güzel görünürsünüz dedim. Ne oldu? İstediklerini söylüyordu. Demin öğrettim size. Hadi kim söyleyecek? Bravo. İstemediklerini duyuyordu kadın şimdi. İstediklerini söyleyenler istemediklerini duyuyorlar. Ondan sonra ben yine okumaya başladım ama kadın renk alıp renk veriyor. Yine arkadan öpücükler, kucaklamalar devam ediyor. Ben hiç oralı değilim, okuyorum. Aklımı da güzelce okuduğum yere veriyorum yani. Şimdi siz olsanız bakın unutmayın. İslam düşmanlarında kurnazlık var, zeka var, kıvırma olayları kendi çarkına göre kıvırma var ama bir tek firaset yok biliyor musunuz onlarda? Onlarda firaset yok arkadaşlar. Sizi iki defa mat, mat etmiş insana üçüncü soruyu sorar mısınız arkadaşlar? Sorar var mı? Ben sorarım diyen var mı içinizde? He? Hayır ama iki defa sizi mat etmişse, mahcup etmişse ve dolu dolu cevap vermişse üçüncü defa çekinirsiniz. Yani bu beni yine bozacak dersiniz. Kadın ne yaptı biliyor musunuz? Emine Hanım dedi, kızmayın ama dedi, siyah köpeğimin ismini Emine koydum demiyor, özel, genelleştirmiyor, özelleştiriyor. Sizin isminizi koydum köpeğime, kızmadınız ya yaptı. Ben de hayatımda ilk defa kalktım, çömeldim köpeğin başına, size öyle gösterirdim ama kalkamam diye korkuyorum. Böyle çömeldiğim yerden, kadın da yukarıda kalıyor biraz. Aa annesi, bir de köpekten çok korkarım. Çocukken beni köpek ısırmıştı. O yüzden korkmama rağmen kendimden harcadım yani kadına bu dersi vermek için. Aa annesi, annesi dedim. Bu tertemiz hayvana dedim, benim adımı verdiğin için neden kızayım annesi? Bu hayvan entrika bilmez, İslam düşmanlığı bilmez. Bu hayvan karşısındakini aptal yerine koymaz. Ben bilirim, on, karşımdaki bilmez demez. Bu hayvan Allah'a düşman değil, peygamberine düşman değil. Bu hayvana ben neden ismimin verildiği, verilmesinden dolayı kızayım hanımefendi? Ama benim adımı size koysalardı çok üzülürdüm dedim.
Çağ, çağ düşmanlık formatını değiştirmiştir arkadaşlar. O zaman bizim de değiştirmemiz gerekiyor. Güzellikle, kavga ederek değil. Onun aradığı cevapları yerli yerinde vermek. Bir de şöyle denebilir. Bana bak kadın, senin ağzını burnunu kırarım ha. Öyle de denebilir ama bu ne yapar? Kaliteyi yok eder. Karşı tarafı kızdırmaz, sevindirir. Şuna bak der yani, cahil cahil bana cevap veriyor der. Evet değerli arkadaşlar, çağ bizden uyanık olmamızı, dinimize zaman ayırmamızı, ne olur iki defa söyleyeyim, dinimize zaman ayırmalıyız. Dinimize zaman ayırmalıyız. Ay hiç böyle candan değil. Dinimize zaman ayırmalıyız. Ha, eğer din seninse ilgileneceksin. Dine emek vermeden dini öğrenemezsin.